Allah. Oğlum. Çaktırma hiç kimseye. Ben kafeye çay içtim, tamam mı?
Tamam, tabii.
Çok, çok güzel. Bir de kapının önüne kim kustu derlerse emir kustu diyeceğiz. Oo. Şimdi annen anlamasın. Bu akşam ben senin odanda kalırım, tamam mı?
Of, kükreye kükreye horlayacak şimdi ya.
Ah oğlum Orçun, seni se...
Eh, Allah'tan hıçkırık tuttu. Allah'tan hıçkırık tuttu. Geç, geç.
Saat kaç?
Erken. Horultunuzdan uyuyamadım. Sabahın köründe gittim, saçımı boyattım geldim.
Ver bakayım. Midem hala bulanıyor. Dedene söylemedin değil mi oğlum?
Söyleme dedin ya.
Aferin sana oğlum. <laughs> Allah senden razı olsun.
Aha da buradalar. Selahattin sen neredesin ya? Neredesin? Kimdesin ya? Gece merak ede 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 sonunda uyuyakalmışım.
Meraktan.
Yahu neredeydiniz oğlum?
Ya babacığım, dün gece bu hayta dayısının doğum günü diye bizi aşağıya zorla topla. Ondan sonra kaşla göz arasında kırba gibi iç, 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 iç.
Aa!
Ya kapının önüne kusmak mı dersin, yerlerde yuvarlanmak mı dersin?
Oo.
Sabaha kadar bundan uğraştım. Yanında yattım, sabah da kaldırdım, götürdüm, saçlarını boyattım. Ekmek aldım, gazete aldım, <laughs> geldim.
Oğlum sen neden böyle dejenere oldun çocuğum ya? Bir kuple efendi ol ya.
Yahu yazık değil mi babana? Bak sabaha kadar uykusuz, suratı çarşamba pazarına dönmüş.
Of! Çocuğun mu var, derdin var. Bu tam bir baş belası ya.
Ağzımla içmiyorum, ondan oluyor. Ağzından içmeyi öğreneceksin bu hayatta.
<laughs> Ancak ancak delikanlıdır, olur. Böyle böyle öğrenecek, sonra içmeyecek dedesi. <laughs> Ben bir duş alayım, vallahi bittim ha.
Ah kıyamam. Şuncacık canı var zaten adamcağızın.
Ah seni.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.